Sercan ya bizim Ezel'e Sercan diyen kız iticiliğini bilir misin? <laughs> Adamlar full AD Oğuz. Koyayım mı kanka babayı? Babayı koyayım mı kanka? Tapta biraz götten yeriz ama baba harbi ya da kanka K'Sante işi mi la? K'Sante neden olmasın ama Malphite mı ya? Malphite, Malphite. Ay, lan bir heyecan. Bisküvit, Cosmic Insight.
Malphite piki.
Bence böyle güzel. Shield 5'i siktir mi etsem ya? Demolish oyun çeviriyor yemin ediyorum ya bazen.
Malphite piki. Oyun nasıl bitmişti ama o Nexus'ta?
Kanka full AD'ler. Vallahi ya. O daha deminki Nexus'ta oyunu bitirdiğimiz evren amına koyayım.
Valla.
Silahlara.
Ölmese bitiyordu değil mi direkt sola doğru oynayıp flash atsa?
Evet. Kanka flash'ı şeyi duruyor la. Bariyeri her şeyi var Oğuz.
İlginç.
Bunca zaman senin için yaşadığıma say. O maç win olsa bugün kesin, bugün her türlü longuz ya. Ya hatta şöyle söyleyeyim, bir 5-6 saat yayın yapıp kapatıp buradan Oğuz'un yayında da devam etmeyi düşünüyoruz. Ya isteyen varsa bekleriz yani. YKK denen elemanlar UFO ve Ezel'miş. Leaklendi uğrum gördün mü? Yok kanka ya. Nereden duydunuz amına koyayım onu?
Yaz mevsimi de beraberiz. ULF Top Jungle olarak. <clears throat>
Han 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 han.
E biz niye full AD'yiz?
Ben mütol koyuyorum, sen de koy. Sadece pinkleri açıyorum.
Niye, ne oldu?
Kanka gerek yok. Çoluk çocuğun yazısıyla uğraşamam. Tryhard'ım ya.
Yine mi biri geldi?
Bizim takımdaki aptal varken.
Oo, Monkey D. Luffy var.
Monkey'di Luffy'ler gelmiş. Ben bugün full şeyim ya, mütolum.
Luffy şeyi gelmiş seti.
Luffy, Tufi, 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 Grastika.
Full AD'yiz ya.
Aa, o diyor. Onlar da full AD. Bizde Malphite var.
Aa.
Anladın mı kanka stili? Yanlış şeyi aldık ya.
Steril Cano.
Keşke bisküvit tarafını almasaydık.
Ben bota pet diyorum. Bozmaz değil mi Kano?
Yo yo hiç hiç kanka. Ben full artı full weak side'ımı koyacağım.
Can you handle it?
Farm'ı I can handle it.
Need backup. Ne, ne, ne.
I can handle it. Corki babanın taşşaklar kocaman herhalde kanka. Lavuk şey almış. Dur be oğlum. Ne oldu şey almış.
Bota bir full clear çakalım. Hala uykum var ya.
Dur dur açılacağız kanka, rahat ol.
ZMA kullanmaya başlayacağım ya.
Patır kütür ZMA kullanma işi mi?
Büyük ihtimal ondan yorgun kalkıyorum ya.
Kanka düzgün uykuyu uyusan aslında.
Uyuyamıyorum abi, olaylar oldu.
Aynen işte.
Savaş ortamındaydık.
Var ya bu da nasıl ölür ya.
Türkü şeyler. <laughs>
Helal oğlum. Set de ne oynanır ha? Top lane olsam set oynardım büyük ihtimal.
Aa, lan ben ağzıma aldım şeyi amına koyayım. Dojladım gibi gözüküyor ama dojlayamamışız.
Yani Lucian Nautilus'ta bu kadar open olmanız.
Enteresan değil mi?
Tabii canım.
Bir tek yer mi ya? Haydi.
Haydi artık. No F, no F, no F. Oğlum kes. Ah gerçi kesemez ki. Nasıl kesecek? Neyse yine iyi oynadık supportsuz oyunu.
Adam bence kötü base attı ya. Vallahi bize bedavaya Chain Vest parası deriz. <clears throat>
Eğer çok intlerse o geleceğim o sete de. Şu an değil. Beni biliyor zaten ya Türk kardeşim.
Kimin CC'ni şey yap. Ben iyiyim ya şu an, okey gidiyor matchup. Düştüm, yükselim kendimde.
Vur lan. Güzel gank attık. Kendimi tebrik ediyorum. Tam bana aşkım diyor. Kalp atalım. Ha şöyle ırkçılık yapmayın ya. Hepimiz aynıyız. Kanka geri. Pantheon Bey'in ay şey Nautilus Bey'in özürlü abi, haberin olsun.
Ne yaptı lan bu amına koyayım? W'su da yoktu. Niye acaba böyle bir ulti falan attı?
Lucian'da Ezreal ölmüş. Harikasınız.
Ben bunu kestim bro.
Oo.
Haberin olsun.
Mizo.
Ultisi falan da yok.
Ya bizim bütün killer Sorki'de de bakalım.
Ulan bir de bana uçabilsem. Hani enemy jungler topside, haberin olsun. Güzelim canına da geldi. De.
Setin flash'ı yok. Heal'ı da yok.
O hareketleri yaptın, ölmedin ha.
Sanki seti ben oynuyormuşum gibi oluyor şu an.
Harbi ben yani asas Malphite.
Top lane.
Eskiden vardı ya Deadfire, Grasp'lı Malphite alıyordun.
<laughs>
Adamı atıp tek atıyordun, biliyor musun sen onu?
Trinity'li Phantom Dancer'lı Malphite'i biliyor musun sen?
Ben onu değil, ben Deadfire'lıyı biliyorum. Ölüm ateşli.
Bir tane Wicked vardı, o da öyle yapıyor ondan. Aşağı setin kanka flash'ı yok, ultisi falan da yok.
Sen şeyi bilir misin abi? Top Fizz Trinity Force'la.
Heal'ı da yok, canlı heal yok. Tabii canım. Ben oyun şeyde çilekleri lige çıkartırken şeyde oynamıştım T-Kules'lere karşı.
Ne kırıktı ama ya, hatırlıyor musun?
Çok iyiydi amına koyayım. Bir tane ulti tutturuyordum. Top'ta Gnar mınar çok oynanıyordu. Adam direkt tek yiyordu.
<laughs> Ey gidi günler ha.
Allah.
Şu an mesela o kadar OP bir char yok.
Çerezlere.
Böyle keşke olsa yine. Öyle bir şeyler. Ya geliyor tabii arada da.
Ne oluyor lan? Çalım attı.
Çok takım oyunu yaptılar oyunu.
Ananı bacının amına koyayım ya.
Ben bota geleceğim ha.
Tamam kanka.
Anladın?
Anladım anladım. Ne yapıyorsun kanka sen? Ne olursun.
Comprende.
Anladım oğlum.
Birazdan botu keseceğim abi.
Ne oldu?
Karşı bot lane öldü gibi.
Ben keseyim bunu, yok bekleyeyim seni.
Geldim geldim, keselim şunu. Ben kick atacağım, bekle abi.
Go.
Yeah.
Bu adam.
Ben çıkıyorum, biraz fazla aggro aldım.
Ulti geliyor.
Yanıma uçuyor adam amına koyayım ya.
O da ölecek, o da ölecek. Bunu da öldüreceğiz. Ya atayım. Aa ben bir şey daha.
W'm var sana.
Bir şey olmaz ya.
Sen niye bu kadar tanksın ya?
Aha baksana amına koyayım. Bramble Vest, Chain Vest var çağrıda.
Kaya gibi.
<laughs> Ödüdüt.
Base atarken göğsüne vuruyor ya Malphite. Bayılıyorum ya.
Kanka işte ben işte böyle char'ları kanka Master 500'de bir çıkartacağım direkt Challenger o Fab City'le ayık mısın? Sadece K'Sante, Cho'Gath, Malphite, Shen.
Azir, LeBlanc.
Arada arada bir Rumble böyle. Fab'ın mesela elo kasma stilini ben çözdüm kanka. Tanklara tıklıyor, iyi oynuyor tankları.
Anladın mı?
Sistemi çözdün ha.
Tabii kanka, sistem bu amına koyayım. 300-500 puanda çekeceksin kanka tankları, bekleyeceksin. Öp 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 öp. Biz de deriniz.
Tam 600 puanda Duo kapanıp bala göte 10 win streak attığımız evren.
Rahat ol yani. <laughs> Vallahi daldık yine hayallere.
Fena park eder yalnız ya Uğur abi Challenger açarı. Bir iki hafta oyna.
Elleri açtım kanka. Şşş. Gel be bir tane şöyle W koyayım be kanka sana ha. Yo. Adama tek atıyorum amına koyayım. Bir tane daha W.
Pre LP diye Uğur abi ghostlayıp zorlanma işi. Oluyor mu abi öyle mesela? Seni ghostlayayım da free win alayım diye ghostluyorlar. O bakıyorlar bu adam iyi oynuyor.
Ulan bu kim amına koyayım oluyor bir anda. You will lose.
Yaz mevsimi beraberiz ama değil mi?
Abi senin babak fight neymiş abi?
Ya. Bir tane
Biri delirmedi oğlum. Monkey D. Luffy.
Lan ne kadar neyse iyi bari. Let's go. Monkey D. Luffy'ye yok mu dive?
Var var.
Abi lastik adam o, dikkat et.
You will lose.
Şimdi sana gomu gomu no yapacak. Ama yaptı.
You will lose.
Bir anda tek yiyormuşsun ZW'sundan.
Ya. Şey diye bir koyuyor adam bize amına koyayım. Uzun yayın yalanına inanan oldu mu?
Yalan mı?
Yo, adam öyle yazmış da. İnanmayan yok diyelim.
2 saat sonra fat bir host.
Baba bab. Bir saat sonra gelen fat host.
Fat host.
<laughs> Şişman host'u sana nasıl attım amına koyayım, bir anda elektriğin gitti kanka ya.
Sana fat. Sen attın, sen attın abi de internet gitti ya. Gittim bizim apartman modemi var, onu restledim biliyor musun? Ne küfür yemişimdir.
Ya be ama senin ben harbi şansını sikeyim. Fat host'u bir Baba dizi kanka, Solo Leveling'i izledin mi Mielli? Öyle dizi şey film öner demiştin ya. Ya koşarak Solo Leveling'i izle bence.
Ama iyi oldu abi ya. Yayını 5-6 kere kapı aç yaptım. İstatistik farming.
Aa.
Cheating.
<clears throat> Little Tempo is real diyorsun ha kanka.
Öyle oynuyorlar. Ben de anlamadım niye öyle yapıyorlar.
New meta.
Koreliler buluyor bir şey işte. Biz de takip ediyoruz.
Ne oluyor?
Dayak istiyor bu adam. Taktı kafayı Nautilus'la ya.
Nautilus nasıl öldün lan kanka?
O biraz ölüyor ya abi. Tek Drake 2. Aynen kardeşim.
Red alıp base atacağız burada. Yok ya, denemeyeceğim.
Oha. You will lose. Ha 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 ha.
Solo leveling'de main karakter olacaksın ya.
Oğuz.
Bot gank istiyor ya. Geldik, kandırdım. Ghost kardeşim. Aslında tapa geliyordum. You will lose. O zaman şöyle gereksiz bir Osman play'iyle yapalım.
Şimdi.
Şimdi.
Eko. Aa.
Niko.
O nokta O nokta O nokta O nokta O nokta O nokta O.
Nasus yok mu ya diğer maça?
Nasus o çıkartırım ha, benim Nasus pistir kanka. Harbi çıkartırım masanın altından Nasus'u. Bugün Varus, yarın Nasus. <laughs>
<laughs> Azir, LeBlanc.
Azir, LeBlanc, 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 Azir, LeBlanc.
Ulan at yarra. Hem Diamond 2'sin. <laughs> O gün ne gülmüştük. Gül gül ölmüştük ya.
Gül gül öldüğümüz günler değil mi kanka ya? Ne günlerdi be?
Ulan at yarra.
Hop bende.
Abi Mert abinin orada şey yapması da çok, ezmesi çok iyi ya.
Cüneyt'i mi?
Ha, sen bu adamı niye eziyorsun? Ben ama şeye kopuyorum abi orada. Olur desene diyorsun ya sen. <laughs> Oğlum olur desene.
<laughs>
Orası çok epik ya. Nerede abi bu Cüneyt abi ya?
Adam
Niye gitti ya?
kayıplarda kanka herif. Oğuz'un sesi çok mu geliyor?
Pardon arkadaşlar.
Kulaklığın yerini bir şey yaptım da değiştirdim, taktım, sanki sesler reset almış gibi. Kaya gibi. Al sana bir kaya. Nereye dayarsan daya çetim. Ne laf mı?
Bunu kesebiliyor muyuz? Hadi oğlum Nautilus. Tamam öyle bakalım. <laughs>
Yarraktilius nerede? Ya babak aleykümselam. Oğuz geliyor mu, oynar mıyız kanka?
Oynuyoruz.
Geldim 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 kanka, geldim geldim. Dayan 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 dayan. Solo. Aa,
Aa.
Yok salon dayı.
Win win abi, win win.
Bir tane bu suratına bir koysaydım be senin amına koyayım.
Oh. Lan gel.
Bak şimdi bak bak onu şeyde bulacağız Çetin. Buraya gelecek adam, izle. Adamın beynini okudum.
Of.
Şurada base atıyor.
God damn it.
Ha, okuyamamışız. <laughs> You will lose. Kaybedeceksin. Adam gitmiş Oğuz'u kesmiş amına koyayım.
Ya ne ara geldi bu adam? <laughs> Amına koyayım ya.
Ben de zannettim ki bana geliyor.
<laughs> Ben de Uğur abi senin peşinde sanıyorum bu adam.
<laughs> Beyni olmadığı için okuyamadık adamı. Aynen öyle bro.
Bak.
You will lose. You will lose. Kaybedeceksin.
Haydi bakalım. U nokta U nokta Uğur abim.
Haydi bakalım.
Yaz mevsim beraberiz değil mi?
Am Yaz mevsim beraberiz.
Uğur abi senin bu Malphite Sante neymiş ya abi? Ha.
Babak fight neymiş abi senin böyle ya?
Abi harbi çok iyiymiş ha.
Abi senin bu babak fight neymiş abi?
Banki Akademi'nin ilk mezunu Osman oldu.
Oo, nasıl da güzel duruyorsunuz be oğlum öyle.
Oo. Pat Malphite.
Ha?
Evet.
Güzel de duruyorsunuz be oğlum öyle.
Deyip öldük.
Öldük amına koyayım.
Abi izle, beni izlet, beni izlet.
Ezreal yok mu oğlum?
Bura edit, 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 edit.
Sendeyim. Bu kamera sende. Kamera sende.
Vallahi bura edit. Şu bir.
Kamera sende. Şu iki.
Şu, dur, iki.
Tak. Vay NT bro.
Dur geliyor, geliyor. Dur bitmedi abi, bitmedi, bitmedi.
Bitmedi mi? Haydi.
Bitmedi, bitmedi. İzle, izle.
Haydi bakalım. Aha. Bekle. Ay.
Bitmedi, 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 bitmedi. Hiko! Tam bitti abi.
GG GG.
Biraz boktu ya.
Olur böyle şeyler kanka. Gencecik adamsın.
Osman olsa Quadra.
Eskiden olsa ipe dizerdi Hazard.
Galiba yaşlandık ya.
Kaç yaşına girdin o? Sen 24 müydü 25 mi?
25. Biz de yaşlıyız yani Kano.
Oğlum Oğuz harbiden ha sen de amına koyayım. Kano ne olmuş oğlum sana?
Kano. Özgür Baba sana ne olmuş böyle?
<laughs> Vallahi Kano'ya ne olmuş amına koyayım?
Kano biz yarrağı yemişiz, haberimiz yok.
Ama hala 18'lik delikanlısın Oğuz. Boş versene bro.
Ya yüz olarak ve ses olarak hala veletim de.
10
Bir anda çöküş olabilir böyle. Bir sene sonra bir bakıyorsun 50 yaşında tipim var.
Ya 10 18 yo jungler zamanı bitti mi ya?
Bitmiş izlenimi veriyorum diye. Bildin mi sen onu? Hani ben bitmişim izlenimi.
Sence? Ha? Ama millet daha bilmiyorlar neyin ne olduğunu, değil mi?
Heh, öğrenecekler.
You will lose Oğuz.
KGP açtıktan sonra yaşadığımız güç zehirlenmesi.
Hop! Duvardan geçer oğlum Uğur abinizin Malphite'ı. LFT 10K Hunt. Taken mı alsak ya bro?
Taken mı istiyorsun?
Yine 20 dakika sürecek oyunu amına koyayım, 1 saat oynayıp kaybedeceğiz değil mi ya?
Yine Nexus'tan döner bu oyun ya.
Valla. Genç gösterip yaşlı olmak mı yoksa yaşlı gösterip genç olmak mı? O ne demek kankam ya? Genç gösterip yaşlı olmak.
Genç göstermek iyidir.
Yaşlı gösterip yaşlı olma.
Mesela Uğur abiye de 18 yaşında normalde de Kürt'ün <laughs> dolayı.
<laughs> Trenden dolayı yaş aldık ama bir senede 9 yaş aldım.
O
Normalde ben 19 yaşındayım.
<laughs> bir tane video var biliyor musun?
Tren Twitch'te
Jim'de böyle adama soruyor soruyor, böyle sakallı bir adam var.
Aha 23 yaşındayım diyor.
Kaç yaşındayım diyor. Adam el 40 yaşında duruyor.
<laughs>
<laughs> Kürdan. Steroid kullanıyor musun diyor. Sence bro diyor ya. Sen de o durum.
Adam haftada 1000 miligram testo almaktan yaşlanmış ama.
<laughs>
Oğuz oynadık mı ya kanka makarayı bırakıp şurada?
Oynadık oynadık. Tamam. Öyle bıraktık. Haydi başla.
Ben Ezreal'ın göte yapışıyorum kanka.
Tamam.
Adamların en tepede adamına. Oyalıyorum. Ezreal yok orada. Buram öyle oynayın. Ezreal yokken de kaybetmiyorsunuz herhalde.
Yok canım.
Bak şuraya şöyle bir ulti koydum.
Of! Abi senin ultiyi attım, gördün mü Talon'u?
Double kill. Vay!
Sen görmedin ki onu.
Ama Herald'a binip adamların üstüne sürme işi mi ya?
Al solu.
Hop hop.
Seni dinledik ama
Oğlum benim çar ne büyüdü lan? Baksana Malphite'a benzemiyor muydu peki böyle durunca?
amına koyayım.
He? Bu duo neymiş, yaz mevsiminde beraber miyiz abi?
ULF'nin yeni transferleri geliyor ya, bir açıklanacak haftaya.
Şöyle kolları bağla bak yayından kanka benimki de şöyle kolları bağlamış e-sporcu pozu bak.
<laughs> E-sporcu pozunu mu diyorsun?
<laughs> Öyle bizim iki tane koyacaklar kanka.
<laughs> Şu poz.
Yaz mevsiminde top ve jungle'ımız Punky ve Oguzkhand duosu.
Ama şey benim vücut çok sıska diye böyle başka bir e-sporcunun vücuduna koymuşlar <laughs> kafayı.
<laughs>
Kollar siyah benim böyle. Kollar siyah, kafa beyaz.
Beni eskiden kimsenin şeyine koyamıyorlardı kanka, biliyor musun? Zayıf kafaya kime koyacaksın ki benim kafayı amına koyayım, anladın mı?
<laughs>
Hani kime koysan sırıtıyor kanka.
Ne oluyor? Yine kayıp mı ediyoruz? Oy! Ne diyorsun? O da...
O da öldü, o da öldü.
Hadi.
Bu da öldü. Gel gel kanka, hiç sıkıntı yok ya.
Geliyorum abi base'den. Ya sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> Movilere konu olan Malphite.
Eee! <laughs>
Arda abi vaka vaka Arda abi, Arda abi, Arda.
Bal sola attım, gördün mü sana?
Biraz çok iyi amına koyayım. You will lose. Kaya steril ama göt kirli cano. <laughs> Kaya kirli ama göt steril cano. Şey nasıl oldu? Evet öyleydi.
Bal solu.
Öyle.
Bura etakin ya.
Yok mu kanka? Böyle güzel bir armor.
Oğlum bizim Corki'nin 16 kili var. Itemlara bak, oha yeni görüyorum. O ne?
Bu Malpa Z ile triple Q atsam ne yapabilir? Yerden kaldırırım. <laughs> Baba set mi alsak ya? Neydi? Heh, Malignance. Geliyorum. Adamlar nerede adamlar?
Oy.
Oğlum bir de tek atıyorum amına koyayım ha. You will lose.
Bitirdik mi ya midden?
Bitti ya, go kanka.
Bir de Atakan mı alacağız?
Adamları açayım bakayım bir şey yazıyorlar mı kanka? Malphite çok iyi oynuyorsun falan diye. <laughs>
Güzel. Sırf Demolish'i şu Nexus'u vurmak için alıyorsun değil mi abi?
GGVP.
Hızlı bitsin. <laughs> Gel gel.
BG.
Bak.
Uğur abiniz Malphite'la most damage atmasıyla ünlüdür ama.